Rafık. Gönülsüz ava giden itten de hayır gelmez ama bunu sabah zor kaldırdık zaten. Şaka maka ava çıkıyoruz. Önümüze ne çıkarsa yatıracağız. Gelsene Rafık. Gel oğlum gel. Gel kokla. Tutsun da. Patadan düşüren onu dur. Oğlum bir şeyler uçuyor. Aha culuk. Rafık. Değiştir oğlum değiştir. Mermi değiştir lan. Rafık mermi. Rafık. Allah kahretsin Rafık seni. Düşen oldu mu? Aha. Rafık gel.
The Rio Grande turkey has longer legs than its northern cousins, and you better believe it's gonna make the most of them if it hears you.
Türkiye diyor. Türk culuğu mu diyor. Ne diyor lan?
Decoys and callers are your best friends here.
Türk culuğunun burada. Rafık. Geç şunu bul Rafık git. Kokla bir şeyler yap. Vurmuşuz culuğu. Aa, bak. Buraya düşmüş. Rafık'ın bir şeye yaradığı yok. Anca yanımızda dolanıyor. Bak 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 kuyruk sokumundan vurmuşsun bak. Götünün üstünden kötü yere denk gelmiş. Aha. Rafık bir şeyler buldu. Rafık. Oo, aferin oğluma benim. Aferin koçum benim la. Dur seni bir seveyim la. Aslanım benim ha. Benim aslan oğlum benim. Culuğu bulmuş görüyor musun? Gözüme girdin. Bu da korkudan ölmüş herhalde. Baksana mermi değmemiş ki. Korkudan öldürüyoruz hayvanları. Yoksa bir nişancılığımız yok. Gel oğlum gel. Gel aslanım benim gel. Akşam sana mama vereceğim. Bir ulu bakayım. Ha. Tamam usta. Korku saldık etraftakilere. Devam. Bulacağız. Ulu Rafık. Rafık bir daha ulu. Canını yerim lan seni.
Tek bakalım şöyle şu depiye çıkak. Buralarda vardır. 40 yıllık avcı tecrübelerime dayanarak o depelerde vardır. Ver baba ver, pompalıyı ver. Çifteyi ver. Nerede lan bu? Aha. İki tane. Rafık getir. Koş. Rafık. Vurduk getir Rafık. Allah belanı versin Rafık sen. Nereden vurmuşuz? Abi bu korkudan ölmüş, biz vuramamıştık ki bunu amına. Baksana kanadının üstünden gitmiş saçma. Hayvan korkudan düşmüş yani. Bunu alalım. Hayırlı olsun. Akşam ağaç çıktı. Bir tane düşürdük. Devam. Böyle bir dürbün nerede dayı? Aha. Aha bıldırcın. Ya. Gel bakalım Rafık. Üç CULUK kalktı, ikisini düşürdük. Biri korkudan düşmüş de. Birini de götünden vurmuşuz zaten. Diğeri de. Ha? Oo. Rafık o ne? Hani Rafık başak mı ne bu? Rafık vahşi hayvan avlayacak. Rafık. Dur yavrum dur. Geliyoruz, acele etme. Her şeyin bir vakti zamanı var. Anam bu. Açıyor mu lan?
I was obsessed with bobcats as a kid, like wanted one as a pet obsessed.
Ya kes sen de sesini.
I know better than to think I could catch one now, of course. But a man can dream.
130 metrede. Ben bunu şuradan düşürürüm. Ver bakayım şunu.
Burada culuk var da. Yavrum şu aşağı düşürsek iyi la. Nereye gitti o? O bizi gördü herhalde, uyanık hayvan. Et yiyen ot yiyene hükmedermiş her zaman. Onu bulup düşürmemiz lazım. Neyse. Neyse culuğa devam. Oğlum tabancayı koy yerine. Culuğu bir düşürek bak. Sik. Şimdi bu bize bir denk gelirse var ya parçalar bizi. Rafık. Rafık. Korktu Rafık, gelemiyor ki. Gel gel yavrum gel. Sen burada dur vallahi var ya. Bizi parçalar bu. Şimdi baban ona hak ettiğini verecek, beklesin. Culuk koymadı pezevek. Buradan bilirsek. Burada bir yerde. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Dişi diyor. 46 kilo. Önemsizmiş ya. Nereden vurmuşuz? Ciğerden vurmuşuz. Hayırlı olsun. Akşam aş çıktı. Buna da sıktık bir tane de. Ne oldu? Değdi mi ki ona? Kaçtılar bu tarafa da. Gel Rafık gel. Allah'ın belası gel. Karın yok, zararın var. Kanman da yok. Büyük ihtimal değmedi ona. Görüş mesafemizi açalım. Şimdi çıkacak bu. Ha, kalktı Rafık. Rafık git al gel. Yarak vurduk amına. Rafık hep senin yüzüne kaçırdık.
Geliyor bu tarafa. Burada kalbine saplayın. Kuş. Hani bir bakalım. Kalbinden vurduk herhalde. Bak taze taze sıcak sıcak. Aha. Yat. Şöyle eşek. İş aney. Yatırmışsın bunu. Rafık gel Rafık. Kokla bakayım gel. Bunlardan bulacaksın. Gel kokla gel. Gel oğlum gel. Gel. Ne yapıyorsun ağaca Rafık? Ulu aslanım. Ha. Keyfe geldik işte bak görüyor musun? Bak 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 bak. Bak. Nasıl atıcıyım ya. Tam kalbin ortasından indirmişiz ha. Ne oluyor bu? Sıfır diyor lan. Niye sıfır? Çünkü silahtan dolayı. O ne diyor? Sıfır puan vermiş. Aa, çok da sikimli. Bunu alacağız. Eve götürüp akşam çocuklarla yiyecek. Tabancam da iyi ha. Fili yatırır bu tabanca fili. Burada birini attık Rafık. Denk geldi ona. Ha bak kanı burada. Rafık gel oğlum şunu bul hadi. Gel bir boka yara gel. Gel canım Rafık gel. Bir de pompalıya hazırda bulundurak da. Şimdi belki buradan mıldırcın mıldırcın kalkarsa indirek hemen. Temiz hava, orman. Geziyoruz Rafık'la. Rafık'ın peşinden gidiyoruz. Bakalım bulabilecek mi? Oho. Ah sen bir görüş alanıma girsen. Sen bir görüş alanıma girsen. Rafık buldun mu?
Seni bir görebilsem. Ah seni bir görebilsem. Seni bir görsem. Kaçıyor. Dur Rafık geliyorum, havlama dur. Ha. 160 metre durursa canını yakarım da. Aha. O ne lan? Dur Rafık'cığım geliyorum dur. Oba. Dur Rafık dur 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 havlama dur. Dur geliyorum Rafık dur. Dur yavrum dur. Daha büyük av var dur. Kim nasıl gidiyor? Ya Rafık sikeceğim yapacağın işi, malı kaçırdık ya. Hav hav da hav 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 da hav hav. Oha. Dişiydi o ya. Bunu oğlum M16 kullanıyoruz lan avda. Geliyorum Allah'ın belası geliyorum bekle. Geliyorum. Kaçırdın hep. 3 seviye geyikleri kaçırdın. Aha. Amına korum senin var ya sen. Ne kodumun. Yavşağı seni ya. Heh. Şöyle heh. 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 Aa, aslanım benim aslanım. Süperim Rafık. Aferin oğlum aferin ha. Onun da dalağından vurmuş. Ha. Aferin oğluma benim. Gel, gel kocama gel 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 gel. Rafık.
Kaç metre? Bakalım 90 metre. Güzel. Yat baba yat, fark etmesinler. İstavrit kılçığı gibi şimdi bunların bir ikisini ayıklarım. Ondan sonra şunlar kaçmazsa şunlara gideriz. Böyle suyun dibine gelelim. Şimdi ver makinayı baba. Bismillahirrahmanirrahim. Şu yavşak kuş kullandı. Döndü o. O döndü. Geliyor. Bir bu. Bir de şu. Bir ne var bu? Bir ne var? Bunu atacağım. Dursak. Önce sana atacağım. Kalbine. Sonra bak. Düşmesi lazım onun. Onlar duruyor. Kaç metre? Şimdi suya geldi. Ötten yedi. Devir. Kahrolası. Rafık. Rafık geyik gelmiş Rafık. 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 Rafık geyik. Rafık. Rafık değdi Rafık. Rafık. Aha. Çık. Artık. Rafık geyik koymadı haritada Rafık. Ölü mü gidiyor la, kafa öne düşmüş daha direniyor oğlum, at kendin işte yere. Rafık şu tarafta bir şey var mı bak bak. Hiç uyarmıyorsun geyik geldi falan diye de orada yatıyorsun.
Burada bir penis yok. Hadi. Neyse Raf, gel yanıma gel. Bugünlük bu kadar yeter. Biz gidelim şunları bir mangala atak. Sana da eğlence çıktı. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel gel gel. Bugünlük bu kadar yeter. Gidelim şunları bir mangala atalım. Aslanım benim. Ulu bakayım be. Heh.